Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hot Wheels'larımı size tanıtacağım. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın ve geçelim. Şu an bunu çarşıdan almıştık. Çarşıda böyle bir şekil anlayamadım. Böyle bir araba, üstü açık. Gidiyor gidiyor. Hızı iyi mi? Arkadaşlar ben bu arabayı sevdim. Diğer arabamı buraya şöyle koyalım. Bu araba en çok hoşuma giden araba, bakın. Yani hızlı da gidiyor. Hızlı var, iyi. Diğer kartımı da götüreyim, onu da buraya koyduk. Ve bu da arkadaşlar, bu da araba ama robot. Robot yani. Araba mı robot mu olduğunu anlayamadım. Araba robot. Böyle bir şekilde. Böyle gidiyor. Bunu buraya koyalım. Ve bu da böyle bir araba ama burada Uno yazıyor. Burada Uno diye. Hoşuma giden bu araba hoşuma gitti. Aldım bunu da. Şöyle. Bir de yarış arabalarından bir tanesi. Yani ben buna bayıldım. Buna bayıldım yani. En sevdiğim bu. Yani arabalardan en sevdiğim bu arkadaşlar. Böyle. Bunu buraya koyalım. Ve araba ama örümcek araba. Spiderman. Sanki filmlerde oluyor ya. Bakın. Size de göstereyim şu an. Böyle. Ve bu da yarış arabalarından bir tanesi. Bu da 20. numara. 20. Bunu buraya koyalım. Video 4-5 dakikalık olmalı. Çünkü yani 4-5 dakika olmasını istiyorum. Çok dakika olmasın, uzun sürerse üzülebilirim. Bu da yarış arabalarından ikinci numaram. Bu benim en sevdiğim birinci. Bu da ikinci yarış arabam ve daha var araba. Ve bu da böyle bir araba şekli. Hemen diğerkine geçelim. Bu da bir yeşil arabamız. Bu da yarış arabası. Yani yarış araba olduklarını hızından anlıyorum. Böyle. Beyaz arabamız. Hot Wheels.
Bu da ben bunu çok seviyorum. Bak bunu da seviyorum. Şöyle bir araba arkadaşlar. Ben diğer ki ve en iyisi. En iyisi en. Görüyor musunuz arkadaşlar, ben buna bayılıyorum. Birinci Hot Wheels'ım nerede diğer ki? İkinci Hot Wheels'ım ve bu da benim ikinci Hot Wheels'ım. Bunlar hepsi Hot Wheels. Daha bir hatta bunu göstermiştim. Bu mavi arabam yeni. Ve mavi ya böyle işte. Şöyle buralar da mavi. Hoşuma gitti yani. Araba mavi olsaydı tam desen olurdu. Ve bu da kırmızı arabamız. Böyle bir şekilde tekerlekleri böyle böyle oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Sanki böyle oynuyorum. Ve böyle bir arabamız arkadaşlar bu da. Böyle. Son olarak iki tane arabamız kaldı. Bu da benim yeşil arabam. Üstü açık arabamız. İçine adam koyuyorum böyle sürüyorum. Ondan sonra romantik yerlere gidiyorlar. Oralardan şeyler yapıyorum. Bu da 54. numaradaki arabamız. Böyle 54 numara. Ve arkadaşlar bu kadar arabamızda. Ve kanalımıza like atmayı ve abone olmayı atarsanız sevinirim. Bu serinin ikinci bölümü de gelecek arkadaşlar. Toplam 150.000 like gelirse bu serinin diğer iki bölümü de gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.